Sevgili öğrenciler, değerli veliler, kıymetli meslektaşlarım. Bu hafta Cuma günü dokuz günlük bir ara tatile giriyoruz. Sizlerden gelen mesajlar, bu dokuz günlük ara tatili en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Sevgili öğrenciler, Milli Eğitim bu yıl ilk kez birinci dönem soru dağılım tabloları yaptı ve bu tablolarda her derse ait hangi konuların ağırlıklı olacağı konusunda bakın kazanımlar yazdı ve bu kazanımları, hangi kazanımların çok tekrar edildiği senaryolara biz çok iyi inceledik. Tüm derslerde, tüm altı derste inceledik ve biz birinci dönem Eylül-Ocak kazanımlarına ait ilk doz on ikili genel değerlendirmelerimizi ve çok yeni yine bakın ikinci dönem kazanımlarını inceleyip, ikinci dönem kazanımlarını inceleyip sevgili öğrenciler, ikinci dönem kazanımlarını bakın yine ikinci dönem konu soru dağılım tablolarını birebir inceleyip hangi kazanımlara daha çok yer verilmiş ve bunlarla ilgili sevgili öğrenciler M E P'in materyallerini kullanarak bakın sorular hazırladık. Burada on beş Haziran, bakın altını çiziyorum. Gerek sözel bölüm dokuz otuzda, gerek sayısal bölüm on bir otuzda. Bakın bu kitaplar iki bin yirmi beş L G S için hazırlandı. Her yıl bu başlığı atıyoruz. Neden bu başlıkları atıyoruz biliyor musunuz sevgili öğrenciler? Biz her yıl güncelliyoruz ve bakın bu tablolara göre güncelliyoruz. Benim size önerim şu. Hem Eylül-Ocak kazanımları yani birinci dönem, hem de Eylül-Haziran kazanımları ikinci dönem ve birinci dönemin tekrarı olan on ikili genel değerlendirmelerimizi sevgili öğrenciler mutlaka çözün. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bakın şimdi Eylül Şubat kazanımları dedik ya, bakın burada sevgili öğrenciler. Bunu çok rahat çözebilirsiniz. Ve burada tamamen bakın bu kazanım tablolarına baz alınarak hazırlanmış M E P'in sınav diline uygun sorular var. Konu analizleri var. Bu konu analizlerinden eksiklerinizi belirliyorsunuz. Gerek bakın branş denemelerinden, gerekse de sevgili öğrenciler soru bankalarından yoğun soru çözümü yapıyorsunuz. Sizlere önerim şu.
Eylül ayından başlayıp şu an Nisan ayındayız. Nisan ayına kadar bütün kazanımlarla ilgili bakın sevgili öğrenciler şey yapın, tiklerinizi atın. Baktınız hangi konu eksikleriniz var, onunla ilgili bir çizelge yapın. Hangi konu eksiğiniz varsa, hangi kazanıma ait konu eksiğiniz var ise önce konu tekrarı yapın ve o konuyla ilgili yoğun soru çözümü yapın branş denemelerinden ve soru bankalarından. Sevgili öğrenciler bakın, bu yıl bir yanlışlık yapılıyor. Türkiye geneli sınavlarında genellikle süreç odaklı kazanım iki bin yirmi beş L G S dokuz otuz ve on bir otuz öyle olmayacak. Bakın bizler sizleri bu güne ve bu saata ticari yaklaşımlarla yetiştirmemeliyiz. Gerçek sınavda çıkacak kazanımlar ve soru kalıplarıyla yetiştirmeliyiz. Bunun özellikle altını çiziyorum. Bu konuda oldukça iddialıyım. Onun için bu dokuz günlük ara tatilde bakın kısaca özetliyorum. Eylül ayından Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayına kadar tüm kazanımları içeren on ikili genel değerlendirmelerimizi bakın sevgili öğrenciler mutlaka çözün. Bunu özellikle sizlerden bakın e, altını çizerek söylüyorum. Konu eksiklerinizi belirleyin. Konu tekrarı yapın. Belirlediğiniz konu eksiklerine göre branş denemelerinden, soru bankalarından sorular çözün. Eğer matematikte genel bir eksiğiniz var ise bakın yirmi yedi Nisan'da bursluluk sınavı var. Girecekler tamamen bakın yirmi sorunun, bunun çok e, net söylüyorum, yirmi sorunun hem soru modeli kalıbı hem kazanımları bu kitapta. on beş Haziran'da hocam kazanım matikten ne kadar soru çıkar? altı, yedi, sekiz soru çıkar. M E P'in ders kitabına uygun olarak hazırlandı. Bunu da tavsiye ediyorum. Tematik benim için çok önemli. Bu iki bin yirmi beş L G S öğrencileri için hazırlandı. M E B ders kitabındaki bugün özellikle altını çiziyorum. Temalara uygun soru sorar. Kaç tane M E B ders kitabında tema var? sekiz tane.
Erdemlik teması ile ilgili sevgili öğrenciler bakın tamamen yüz soru var. Her temadaki bakın paragraflar, sözcükler, atasözleri, deyimler M E P'in etkinliklerinden ders kitabına yararlanarak hazırlandı. Bakın on beş Haziran'da bu sınavı hazırlayacak alan uzmanları M E P materyalleri dışına çıkmaz. Bakın bu çok önemli. Kendi materyallerinden soru üretir. M E B'den soru üretir ve biz M E P'in bütün materyallerini gerek e, konu anlatım, gerek etkinlik, gerek yayınladığı deney videoları, gerekse de M E B'deki dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfın L G S'ye uygun olan kazanımlarını tek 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 inceledik ve onları gerek genel değerlendirmelerimize, gerek branş denemelerimize, gerek soru bankalarımıza, tematiğe ve kazanım matiğe sevgili öğrenciler aktardık. Bakın benim sizlerden isteğim dokuz günlük ara tatilde kendi kalemini, kendi silgini kullanarak ölçme değerlendirme sistemini kuranlar hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Ama kendi ölçme değerlendirme sistemini daha henüz kurmayanlar, oturtmayanlar bu dokuz günlük ara tatili çok iyi değerlendirsinler ve kendi ölçme değerlendirme sistemini kursunlar. Sevgili iki bin yirmi beş L G S öğrencileri, on beş Haziran'da saat dokuz otuz ve on bir otuzda yalnızsın. Yanında kimse olmayacak. Sadece sözel bölüm kitapçığı, sayısal bölüm kitapçığı on bir otuzda ve karşınıza sevgili öğrenciler optik olacak. Onun için bakın bu materyallerle sürekli ve sürekli tekniğini geliştirmelisin. Bu teknik geliştirme sana ait. Bakın bunun özellikle altını çiziyorum. Benim size görevim on beş Haziran'da dokuz otuz ve on bir otuzda çıkabilecek tüm soru kalıplarını göstermek. M E P'in alan uzmanlarının hazırladığı tarzda göstermek. Bakın bunu özellikle ve özellikle altını çiziyorum. M E P materyallerini kullanarak. Sizleri seviyorum. Burada özellikle dokuz günlük ara tatili nasıl değerlendirmeniz konusunda ipuçları verdim. Net cümlem şu. Kendi ölçme değerlendirme sistemini kur.
Bizim on ikili genel değerlendirmelerimiz. Bakın sevgili öğrenciler, branş denemelerimiz, bakın soru bankalarımız, bakın yirmi tane buradan bakın sevgili öğrenciler belirlediğim bir konudan soru çöz. Hemen arkasından yirmi tane de bakın fen bilimlerinden soru çöz. Çünkü bakın o gün on beş Haziran'da bakın çıkacak matematik sayısal bölümde yirmi matematik yirmi fen var. Her yayınımız, bakın altını çiziyorum, bugünün bu saatine, bugünün bu saatine göre hazırlandı. Gerek içerik, gerek soru sayısı bakımından sizleri seviyorum. Bu dokuz günlük ara tatili iyi değerlendirin. Mutlaka kendi ölçme değerlendirme sisteminizi kurun. Çekimlere devam, farkındalığa devam. Sizleri seviyorum.